Herkese merhaba. Otomobil gündemini paylaştığımız serimizin ikinci bölümüyle birlikteyiz. Hız kesmeden hemen başlayalım çünkü gündem bayağı bir yoğun. Evet, sosyal medyaya bir kaza görüntüsü düştü. Yağmurlu hava, kaygan, ıslak zemin ve bir Tesla araç. Kazada hava yastığı açılmadığı için paylaşılmıştı aslında görüntüler. Ama sonrasında konu başka bir yere evrildi. Yağmurlu havada elektrikli araçların rejen frenlemesi yapması ve araçların bu yüzden kayması. Kazanın ardından aracın geldiği durumun görsellerini incelerken ne demiş kullanıcılar? Sizlere hemen onların ağzından ileteyim. Elektrikli araç kullanmak çok kolay. Tek pedal, basıyorsun gidiyor, çekiyorsun duruyor diye düşündürülerek. Normalde arkadan itiş araba tecrübesi olmayan insanlar satın alınca yağmurlu havalarda rejeneratif frenleme özelliği aracın arka aks stabilitesini bozduğunda kurtarma imkanı kalmıyor. Elektrikli araçlarda yağmurlu havalarda rejeni tamamen kapatıp klasik frenlere dönmeniz gerekir. Bunu da yapan ya da söyleyen YouTuber falan görmedim çünkü genelde bu araçların incelemelerini geçen hafta klavye inceleyen arkadaşlara yaptırırlar. Halbuki bu araç türü de ciddi sürüş matematiği gerektirir. Bu arkadaşlar bilmezler. İçten yanmalı, arkadan itişli, diferansiyel kilitli bir arabada ıslak zeminde kompresyon freni yaptığınızı düşünün. Kıçı Afyon'a, başı Konya'ya gitmeye çalışır. Bu da aynı şey. Airbag açmaması işin Tesla kısmı, ona bir şey diyemem. Bir başka yorum ise şöyle diyor. Bu videonun rejeneratif frenle hiçbir ilgisi yoktur. Bu hızlarda kaymanın sebebi tamamen aquaplaning'dir. Bu hızda rejen kaymaya sebep olmaz. Rejeni kaymaya sebep olsa yıllardır aynı şekilde kayan onca içten yanmalı araçta da rejeneratif fren suçlanması gerekirdi. Markadan bağımsız, yüksek hız su birikintisi, yol tutuşunun kaybolması. Not: rejenin en kuvvetli çalıştığı hız 10-60 aralığı. Ortalıkta saçma sapan rejen kaynaklı olayı dönüyor, alakası yok. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Kasım ayında Türkiye'de en çok satan otomobiller belli oldu. Benzinli araçlar için tablo bu. Elektrikli otomobillerse böyle. Yeni Citroen C5 Aircross Türkiye'de. Hibrit ve tamamen elektrikli versiyonlarla satılacak olan yeni C5 Aircross'un fiyatı 2 milyon 200 bin liradan başlıyor. STLA Medium platformunu kullanan diğer modeller gibi elektrikli Citroen C5 Aircross da standart menzil seçeneğiyle satın alınabiliyor. Bu modelde 157 kW yani 210 beygir gücü sunan motora 73 kWh kapasiteli NMC batarya eşlik ediyor. Karma veriye göre 502 kilometreye kadar sürüş menzili sunan modelde 160 kW'a kadar doğru akım, hızlı şarj desteğiyle %20 ile %80 arası dolum yarım saatte tamamlanıyor. Henüz tam elektriğe hazır olmayan müşteriler için Hibrit 145 adı verilen hafif hibrit versiyon sunuluyor.
136 beygir gücünde, 1,2 litre turbo 3 silindirli motora sahip. Bu versiyonda 6 ileri çift kavramalı otomatik şanzımana entegre edilen 9 kW'lık bir elektrik motoru ve 0,9 kWh saatlik batarya mevcut. Konforu ve genişliğiyle güzel bir aile arabası izlenimi sunan modelin elektrikli versiyonun dolu paketi için indirim yapılırsa birdenbire %25'lik dilime düşerek 3 milyon yerine 2,5 milyon civarına düşme ihtimali de var. Onu da söyleyelim. Japonya, tehlikeli drifti hedef alan yeni yasayla Tokyo drift kültürüne son vermeye hazırlanıyor. Japonya'da yapılan yeni bir yasal düzenlemeyle drift yapmak resmen tehlikeli sürüş olarak sınıflandırılacak ve cezalandırılabilir bir suç haline getirilecek. Los Angeles'ta park halindeki Genesis GV80 aracı hırsızlar tarafından bir gecede tamamen soyuldu. Aracın jantları, kaput altı parçaları ve iç aksamı dahil neredeyse hiçbir şeyi bırakılmadı.
Never seen a car stripped down on the side of the street like this. I mean, dude, you need special. I feel like you need special tools for this. How do you have enough time? They even took the doors.
Tesla'nın otonom macerası Avrupa için devam ediyor. Yeni görüntüler var. Ana konuyu anlamak açısından seslendirmeleri yapay zeka ile Türkçe'ye çevirdik.
Ah evet. Şimdi çok ilginç bir durumla karşı karşıyayız. Çünkü yol oldukça dar, kamyon karşı tarafta duruyor, bizim aracımız yavaşlıyor. Ve bu gerçekten güzel bir manzara değil mi? Saç ha?
Vay canına.
Ama
Korkmuyor yani, yavaş yavaş yine de.
Evet, yavaş yavaş yapıyor bunu.
Lanet olsun.
Şuna bak.
Ama tekerlekleri tam milimetrik olarak dışarı çıkarıyor. Hatta az önce hafifçe, yani tekerlekleri hafifçe çimene koyduğunu duydum.
Ama şimdi de öyle, şimdi de bak.
Sonra yapıyor yani ve sonra hemen boşalınca tekrar hareket ediyor.
Bu durumda diğer kamyon durdu ve bizimki
O hızlıca.
sakin bir şekilde gitmeye devam etti. Bak, herhangi bir insan sürücü er ya da geç jantları çizer.
Aynen öyle.
İşte bu. Ah, bu ilginç. Şimdi o durdu bakalım. Tamam. Bize yol vereceğini anladı.
Ve bunu yine de bir tepkisellikle yapıyor.
Paris'te gerçekten tamamen kendi kendine giden ilk otonom arabayı test ettik. Bu nasıl mümkün? Sana her şeyi açıklıyorum. Tesla Aralık 2025'te şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde yollarda olan FSD V14 gözetimli sisteminin tanıtım oturumlarını düzenliyor. Bu her durumu tek tek analiz ederek aracın kontrolünü ele alan bir insanın yapacağı gibi tepki veren ama buna ek olarak bir robotun hassasiyetine sahip bir yapay zeka kadar orada takılı kalmasın. Düşünün, engelden kaçınmak için beyaz çizgiyi geçmeyi kendi seçti ve biz ona hiçbir şey söylemedik. Burada gördüğünüz gibi Bir bisiklete yer açmak için aynı şeyi yapıyor. Burada ve burada bir yayanın hareketini önceden tahmin ediyor. Şu kişinin çöp kutusunun arkasından fırlayacağını ve diğerinin ise sakin bir şekilde geçmeyi beklediğini gördü. İkisine de yol verdi, hiç acele etmedi. Bu herkesin tam anlamıyla saygı görmesi, yolcuların ve yayaların güvenliği. Bir sürücünün bunu yapacağından emin değilim. Burada görsel olarak daha az belirgin ama düşününce gerçekten şaşırtıcı. Tesla iki araba için yeterli yer olmayacağını anladı. Peki ne yaptı? Kenar çekildi. Karşıdan bakın hop, yönetilecek hiçbir sorun yok.
Kavşak gösterelim.
Burada itiraf etmeliyim ki beni en çok geren durum buydu. Korktum. Jantlar için korktum, araba için korktum ama zaten araba benim değil. Yine de bu bir robot boyutlarını milimetresine kadar biliyor. Şimdi buna bir bakın. Tesla sağda yarısı yolda park etmiş kamyona neredeyse sürttü. Tabii ki ama aslında hiçbir sorun olmadı. Açıkçası ben olsam bir kurban gibi birinin bana yol vermesini beklerdim. Robotların avantajı bizimkinden daha güçlü gözlere sahip olmaları ve neyin geçip neyin geçemeyeceğini milimetresine kadar ölçebilmeleri.
Cupra'da yeni Formentor için Kasım ayı üzerinden bir indirim söz konusu. Geçtiğimiz ay için liste fiyatı 2 milyon 570 bin olan model, Aralık ayı için 2 milyon 240 bin Türk lirası olarak listelendi. Tuhaf bir görüntü getireceğiz şimdi ekranlarınıza. Bakın, aynı Tesla gibi insansız taksi hizmeti sunan bir marka. İsmi Waymo. İçinde yolcuları varken polisin silahla müdahale ettiği olayın içine dalıyor. Olan bitenden habersiz. Gerçekten korkutucu bir görüntü.
Fucking Waymo. Oh my god. Oh my god. What the fuck is that Waymo doing?
Metehan Saat isimli Instagram kullanıcısı kendince Togg için bir reklam filmi hazırlamış. Onunla videoyu bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.